Biyoloji ikinci ünite kalıtım. A. Temel kavramlar. Kalıtım, üreme sırasında kalıtsal özelliklerin yavru bireylere nasıl aktarıldığını inceleyen bilim, bilim dalıdır. Kalıtsal özellikler saç rengi, göz rengi, ten rengi, kan grubu, tohum şekli, çiçek rengi ve benzeri vesaire. Karakter, kalıtsal olarak aktarılan özelliklerdir. Yani görünen özelliklerimiz. Gen, kromozom üzerinde bulunan ve bir karakterin karakterin, karakterinden sorumlu olan anlamlı D N A parçalarıdır. D N A üzerindeki her bölge gen değildir. Alel gen. Bir genin alternatif versiyonudur. Homolog kromozomlara yerleşirler. Haploid canlılarda alel gen kavramından bahsedilmez. Diploid canlılarda alel gen bulunur. Biri anneden, diğeri babadan gelen genler. Lokus. Genin kromozom üzerinde bulunduğu yerdir. Genotip, bir canlının sahip olduğu genlerin tamamıdır. Mesela büyük A küçük a olan bir gende bir karakter vardır sadece A olduğu için. Ve iki gen vardır büyük A ve küçük a olarak. Ama büyük A küçük a, büyük B küçük b olan bir gende iki tane karakter vardır A ve B olarak. Ve dört tane de gen bulunur. Yani her harf birer gendir. Ve e, harf çiftleri ise karakterlerdir. Not: tek yumurta ikizlerinin genotipleri aynıdır. Çift yumurta ikizlerinin genotipleri farklıdır. Fenotip. Genotipin ve çevrenin etkisiyle oluşan dış görünüştür. Bazı özellikler sadece genotipin etkisiyle oluşur. Kan grubu, göz rengi gibi. Bazı özellikler genlerin ve çevrenin etkisi altında oluşur. Boy, kilo ve zeka. Homozigot döl. Diploid canlılarda bir karaktere etki eden genlerin birbirleriyle aynı olması durumudur. Saf döl, arı döl demek homozigot döl. Büyük A A, küçük D D veya büyük B B olarak saf döl yani arı döldür homozigot döl. Heterozigot döl, diploid canlılarda bir karaktere etki eden genlerin birbirinden farklı olmasıdır. Heterozigot, melez yani hibrit döl demektir. Dominant gen, baskın gen, büyük harfle gösterilen gendir. Ve gen, fenotipte etkisini gösteren gendir. Resesif, çekinik gen, küçük harfle gösterilen. Fenotipte durumunu sadece küçük küçük harf olduğunda gösterir. D. Mendel ilkeleri. Kalıtımın esaslarını ilk ortaya koyan bilim insanı Gregor Johann Mendel'dir. Mendel çalışmalarında bezelyeleri kullanmıştır. Mendel'in bezelyeleri seçmesinin nedeni kısa zamanda döl vermesi, yabancı tozlaşmaya kapalı çiçek yapısında olması, kolay ve ekonomik üretilmesi, fenotipte gözlenecek karakter sayısının çok olmasıdır. Mendel yaptığı çalışmalar sonucunda dominantlık ve ayrılma yasasını bulmuştur. Dominantlık yani baskınlık yasası. Bir tane sarıyla yeşil bezelye şey yaptığımızda yeşil bezelye daha baskın geliyor. Budur bas dominantlık yasası. Ayrılma yasası ise alel genlerden her biri eşit ihtimalle birbirinden ayrılır ve gametlere gider. Budur yani. C. Gen kromozom teorisi. Bağımsız gen. Bir kromozom üzerinde sadece bir gen bulunur. Yani tek bir çubuk, çubuk çubuka düşünürsek eğer buna tek bir çubukta büyük A ya da küçük A vardır. Budur. Bağlı gen. Bir kromozom üzerinde birden fazla sayıda gen bulunur. Yani bir kromozomda mesela büyük A, küçük A ve büyük B çifti olduğunu düşünürsek, büyük A ile büyük B'lerden birini bağlarsak eğer, büyük A ile büyük B aynı kromozomda yani çubukta olur. Bu durumda küçük A ve büyük B de aynı çubukta olur. Bağlı gen demek budur. Not: Mendel bağlı gen ilkesini keşfedememiştir. Çalışmaları bağımsız genler üzerinedir.
D. Gamet çeşidinin hesaplanması. Gametlerde homolog kromozom ya da alel genler bir arada bulunmaz. Gametler mayoz bölünme sonucu oluşur birçok canlıda yani. Bu nedenle N kromozomludur gametler. bir. Bağımsız genlerde gamet çeşidi hesaplama. iki üzeri n formülünden gamet çeşidini hesaplayabiliriz. N de melez karakter sayısıdır. Yani bağımsız genlerde gamet çeşidi hesaplanırken iki üzeri n yani melez karakter sayısını iki üzeri şey yapıyoruz. iki. Bağlı genlerde gamet çeşidi hesaplama. A. Crossing over yok ise heterozigot karakter yerine heterozigot kromozom sayılır. Yani bağlı heterozigot karakterler bir tane olarak düşünülür. Yani misal büyük A, küçük A, büyük B ve küçük B olduğunu varsayarsak büyükleri bağlıyoruz. Bu durumda bir tane şey oluyor. Yani bunlar artık bağlandığı için sadece bir tane gibi görüyoruz. Bu yüzden iki üzeri birden iki çeşit gamet oluşuyor. Bunu da aynı şekilde iki üzeri n'den hesaplıyoruz. Ama n heterozigot kromozom sayısıdır. Öbüründe ise iki üzeri n'de heterozigot karakterdi. Ama bunda kromozom. Burada mesela bir örnek var. Büyük A ile büyük B'yi bağlamıştık ya. A, büyük A, büyük B ve büyük D geninin oluşma ihtimali nedir demiş. Altta da bağımsız olarak büyük D ve küçük D var. Burada küçük A ve küçük B birleştiği için bir bölü ihtimalle alabiliriz A ve B'yi. X bağlı olduğu için. D'yi ise yine bir bölü ihtimalle alırız ve büyük D ya küçük D gelir. Crossing over yok ise bağımsız gen gibi düşünülür. Eğer bir soruda en çok kaç çeşit gamet oluşur derse crossing over yok gibi düşünür, var gibi düşünürüz. Eğer en az diyorsa crossing over yok olarak düşünürüz sorularda. Şu an çaprazlamalara geldik. Mono bir demek, di iki, tri üç, tetra ise dört demektir. Monohibritte sadece bir tane heterozigot karakter olur. Dihibritte ise iki tane heterozigot karakter olur gen üzerinde yani. Trihibritte üç, homozigotta ise ya hepsi çekinik ya hepsi baskın olması lazım. Heterozigot olmayacak. Not, e, monohibrit çaprazlamada genotip çeşidi, genotip çeşidi bak üç üzeri n'den, fenotip çeşidi iki üzeri n'den bulunur. N çaprazlanan melez sayısıdır. Yani karakter sayısı. Mesela A ve B birlikte olan. Heterozigot yani I Q. Dihibrit çaprazlamada ise genotip çeşidi sayısı gene üç üzeri n'den, fenotip iki üzeri n'den hesaplanır. Not, dihibrit ya da daha fazla heterozigot karakter içeren çaprazlamalarda en pratik yöntem monohibrit çaprazlamayı uygulamaktır. Yani mesela büyük A, küçük A, küçük büyük B, küçük B, büyük D ve küçük D'yi iki kere yan yana çaprazlayın diyor. Karşılıklı olarak çaprazla diyor. Bu durumda büyük A ve küçük A'ları beraber, büyük B, küçük B'leri beraber öyle alt alta sıra şey yaparsak daha kolay bulabiliriz. Soru şu olsun mesela. Çaprazlama sonucu küçük A, büyük küçük B ve küçük D fenotipli birey oranını bulunuz demiş. Burada tek tek çaprazladık ya şimdi büyük A, küçük A falan filan yazıyor. Burada e, ihtimalleri mesela e, heterozigot monohibrit çaprazlamada e, bir tane çekinik A A bulunur. bir bölü dört ihtimalle yani.
Bu durumda küçük A B D ihtimali bir bölü altmış dörttür yan yana çaprazlarsak. Daha sonra C kontrol çaprazlaması, test çaprazlaması yani. Baskın fenotipli bireyin genotipini bulmak için yapılan çaprazlamadır. Kontrol çaprazlaması baskın karakterin çekiniği ile yani küçük harfi ile yapılır. Mesela baskın bir şeyin büyük A A ya da büyük A küçük A olduğunu bulabilmek için küçük A ile çaprazlarız. Çaprazlama sonucu yüzde yüz baskın oluyorsa eğer genotipi büyük A A'dır. Ama eğer çekinik oluyorsa bunun fenotipi heterozigottur. Eksik, eş baskınlık ve çok alellik. A. Eksik baskınlık. Belirli bir karakterin kalıtımından sorumlu bazı genler birbirine baskınlık kuramaz. Bu durumda heterozigot bireyler her iki genin etkisinde kalarak farklı bir fenotip ortaya çıkartır. Örneğin kırmızı ve beyaz bir çiçeği şey yaptığımızda genotipinde hem kırmızı hem beyaz olur ve pembe çiçek ortaya çıkar. Mesela böyle yani yeni bir fenotip oluş, oluşuyor. Eş baskınlık ise mesela renkli kedi. İki, iki genotipte fenotipte etkisini gösteriyor. Şimdi ikisinin arasındaki fark eksik baskınlıkta bambaşka bir fenotip oluşur. Eş baskınlıkta ortak bir fenotip oluşur. Misal siyah ve beyaz kedi çiftleştiğinde eğer gri kedi oluşuyorsa eksik baskınlık. Eğer siyah beyaz benekli kedi oluşuyorsa eş baskınlık olur. C çok alellik. Çok alellikte örneğin A, B, C, D gibi fenotipler yani çok fazla fenotip şey vardır. Fenotip. Ee, bu fenotiplerin birbirine baskınlığı A en büyük, B ondan sonra, C ondan sonra gibi düşünürsek eğer fenotipte A olduğu sürece hep A gözükür. Ama eğer B B, C, B C ve B D olursa B, C ve D'den baskın olduğu için fenotipte etkisini gösterir. Yani böyle oluyor şey çok alellik. Çok alellikle genotip çeşidini bulmak için n çarpı n artı bir bölü iki buluruz. N alel gen sayısıdır. Yani A, B, C, D şeyini sayarsak öyle oluyor. Heterozigot karakter yani gen sayısını bulmak için de n çarpı n eksi bir bölü iki bu formülüyle buluruz. Eğer çok alellikte örneğin A, B, C, D gibi büyüklük sırası verdiğinde eşitlik var ise mesela A bir ve A iki birbirine eşit ise ve beraber gen-, genotipleri bir araya geliyorsa eş baskınlık olur. Yani ikisinin de ikisi birden fenotip olarak kabul edilir. Çok alellikte homozigot genotip sayısı alel gen sayısıyla eşittir. Yani dört çeşit alel gen diyorsa dört çeşit homozigot karakter vardır. Heterozigot karakteri bulurken işte n çarpı n eksi bir bölü ikiden şey yaptık ya, homozigotu çıkartmamız gerekiyor bir de. Bu kadar alel gen. D. Kan grupları. İnsanların kan gruplarının belirlenmesinde üç faktör rol oynar. A, B ve sıfır sistemi, M N sistemi ve R H sistemi. M N sisteminde antikor oluşumu yoktur. Bu nedenle kan alışverişinde önemsizdir. Ve antikor oluşursa eğer kanda çökelme olur, ölüm riski olur. O yüzden önemsizdir. Şimdi A fenotipli bireyler A A veya A sıfır olabilir. B'ler ise B B ve B sıfır olabilir. A B kan gruplu bireyler ise sadece A B genotipli olabilirler. sıfır alamazlar. sıfır ise sadece sıfır sıfır olabilir. Daha sonra A, A fenotipinde eğer B kanı alırsa B antikoru oluşur. Yani antikor oluşur. Kanda doğal olarak antijen vardır anladığım kadarıyla. Yani şöyle I Q. Antikor A'yı kan üzerine damlatırsak eğer çökelme oluşuyorsa e, antijen A'nın varlığı aranır. Yani antikor A ile ant-, A antijeni karşılaşır ise çökelirler. Yani eğer sorularda falan çökelti varsa ve mesela B antikoru veriliyorsa ve çökelti oluşuyorsa B antijenin varlığı aranır. Yani B fenotipli kan grubu vardır demek misal. Kan verme ve kan alma durumu. Kan alan kişiye mesela A fenotipli bireye sadece A ve A sıfır verilebilir. sıfır fenotipli bireye ise sadece sıfır verilebilir. Ne A ne B ne de A B verilemez. A B'ye ise A, A, B, A B ve sıfır hepsi kan verebilir. B'ye ise B ve sıfır verebilir. Ve, ve R H, R H artı olan yani antijenli olan bir birey R H eksi olan bir bireye kan veremez. Ve kan grup testi yapılırken eğer antikor R H verildiğinde çökelme oluşmuyor ise kan grubumuz örneğin A B eksi olur. Çökelti oluyor ise artı olur. Ve R H eksi olan bir anne, anneye R H artı olan bir baba kan verirken sorun olabilir. Anne bilmediği antikorları alırsa kanda çökelme olur. İğne yapılır ama ikinci çocukta sorun olabilir. Yani kan artık anneye karışıyor falan bir şeyler oluyor. Ve kısacası R H artı olan bir R H eksi kan veremez. E, P, O, Pleiotropizm gibi bir şey. Bu bir genin birden fazla karakter üzerinde etkili olması durumudur. Örneğin insanda fenilketonüri hastalığına neden olan gen aynı zamanda deri, saç ve göz renginde açık renkli olmasına neden olur. İnsanda orak hücre anemisine neden olan gen aynı zamanda sıtma hastalığına karşı direnç sağlar. Yani bir direnç hem kötüyken hem başka bir hastalığa karşı direnç sağlayabiliyor ya da başka bir şeye etkisi olabiliyor.